Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun tanıtacağım. Brawl Stars. İlk defa bir telefon oyunu çekiyorum bu arada arkadaşlar. Sıfır hesap olsa olurken çekerdim ama o zaman YouTube hesabım olmadığı için şimdi çekmek zorunda kaldım. Gördüğünüz üzere bu kadar karakterim var. 47 karakterim var. 64 karakterim yok. 64 karakteri daha fullleyemedim bu arada. PES falan da almadım bugüne kadar. Chester'ı da kaçırdım zaten arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bize şöyle görev falan var. Kupada kasan türlerden çok değilim ben arkadaşlar. Şu 5 kez pas ver falan görevleri yapalım arkadaşlar. 5 kez ne diyor anlamadım. Tam okuyamadım. Neyse arkadaşlar çabucak başlayalım. <clears throat> Nope. Anam. Başlangıçta öldüm. Çok garip. Aha. Başlangıçta gol de attım. Çok garip. Hop. Hop. Şuraya atalım. Buradan vuralım. Buradan gidelim. Tam gol atıyorsunuz yani. Bu mu oldu? Oh. Bibi de orada gelmiş duruyor. La Bibi sen de biraz saldırsana. Tamam saldırıyor. Ne oluyor ya? Arkadaşlar biraz zor ya. Şu an yani sıfır hesap olmadığım için biraz zor. Hı. Karşıdakiler sıfır hesap ama. Hı. Gibi. Sıfır hesap gibiler. Allah. Bir dakika. Bir dakika Penny'i alayım. Buradan Penny'i alırsam işimiz kolay. Buradan Penny'i alırsam gerisi gelir. La. Of, gole gidiyordum ya. Bir bırakın peşimi ya. Salın beni ya. Dur şunu tam almıştı beni. Kim almıştı göremedim tam. Hah, bana attı golü. Gol. Gol pardon. Aha. Bir dakika, bir dakika. One minute. Allah. Bir dakika. Ha tamam. Çok güzel. Şu Daryl'ı da bir dakika, bir dakika. Heh. O Nita'yı alabilir misiniz dedim. Siz arkadan arkadan koşuyorsunuz. Önden önden koşacaksınız. Lan tut şu topu. Son anda tuttu. 20 19. Hadi.
Aha. Tam. Geri sayım başladı. Şu an öndeyiz. Hop. Arkadaşlar. Gol attık, kazandık. Zaten tam geri sayım başlamıştı ama. Neyse arkadaşlar. 3 savaş kazandık şu ana kadar. Yani 2 savaş kazanmışım video çekene kadar. Ve üçüncü savaşı, yani şimdiki ilk savaşımızı yaptık. O zaman ikinci savaşımıza girelim. Şu ana kadar konuşmadım çünkü donup kaldım arkadaşlar. Yok artık. Son dakikaydı. Maç şeyi sunucusu olmak zor iş arkadaşlar. Son dakikalarda Ronaldo Frank'le savaşıyordu. Son dakika. Son haber. Son dakika. Allah. Şöyle bir dakika. Ben gene alabilir miyim? Yeah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hadi, hadi, kullanmayayım. Allah, kullandım. Hadi, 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 hadi. Bir saat bekliyorum ya. Neyse. Gel, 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 gel. Hop. Şu Shelly'yi de alalım. Abi Shelly, bir dakika. Bir dakika. Shelly kaçma abi. Shelly kaçma. Evet. Arkadaşlar. Evet. Bir iki dakika bekleyin. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, o maçı biraz göstermedim. Bayağı uzun sürdü çünkü. Diğer maçı geçtim. Colt ne Colt'ta? Ha. Ben de kostümünü plajdaki Colt sandım. Böyle bir kostüm gelmedi ki dedim içimden. Allah. Bir dakika. Mortis'in de şapkalı Mortis'i yok. <laughs> Espri olsun diye yaptım. Gerçi komik değildi. Ve gol attım arkadaşlar. Golü attım.
Evet, çabuk arkadaşlar. Bu arada çok fazla zamanım olmadığı için şu görevi yapıp bitirmem lazım videoyu. Onun için zaten diğer maçımız dördüncü olduğu için bu maçımız son. Ondan sonra vedalaşıyoruz zaten. Hop lan gel. Oo arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Bay bay.